Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Uğur abiyle birlikte logo kapışma testi yapacağız. Ekranda birazdan ee, yani bildiğimiz markaların hani iki farklı hali çıkacak. Onları bilmeye çalışacağız.
Evet.
O zaman başlayalım.
Başlayalım hazırsan. Ben şuradan kontrol edeceğim.
Gelsin ufaktan. Aynen. Eee başlayalım.
Ya basman lazımdı.
<laughs> Doğru.
<laughs> Ee,
Bak bu çok bildiğimiz bir marka.
ya bildiğimiz marka da biraz şey geldi.
Domino's bu arada değil mi?
Evet evet.
Aynen.
Ee, sağdaki doğru.
Bas bakayım sağdaki mi?
Yanlış.
Yanlış. Soldaki demek ki altta iki tane düğmesi olan.
Allah Allah. Allah Allah.
Aa.
Çok ilginç. Bak her zaman görüyoruz ama hiç dikkat etmiyoruz.
Harbiden öyle bu arada. Bak.
Ben burada kontrol etmek <laughs> biraz zor olacak ama.
<laughs> Gel ben buradan kontrol edeyim seni.
Ya bu çok basit geldi sana ya.
Bu zaten çok belli. Soldaki.
Bas bakalım. Doğru.
Soldaki. <laughs> Hangisi?
Ya bunu da her gün görüyoruz ama e, soldaki sarı, sağdaki biraz turuncu gibi geldi.
Soldaki. Sarı olan diyorsun.
Aha.
Oo.
Çok ilginç ya. Ama bu zor yani. Böyle çok ayırt edilir bir şey değil.
<laughs>
Hele bir de renk görürsen.
Geçmiş olsun. Bu zaten... Aa bir dakika.
Ya bu bence basit ya.
Bak çok basit ama. Şimdi bak bir tanesinin kafasında taç var.
Yani biraz fazlalığı var bunda. Fazlalık var.
Ben sol diyorum ya. Starbucks'çılar beğendi. Aa.
Beğenemedim, bilemedim.
<laughs> Bilemedim.
Bunu da buna da şaşırdım yani. Her gün karşımıza duruyor.
Yıldız var kafasında.
Varmış yani doğru da gerçekten. Çok şey yaptım.
Hangisi?
Bir tık aşağı alırsan göreceğim. Yani soldaki.
Ben bu arada bunu sağdaki diyebilirim ama.
Aynen. Kesinlikle soldaki yok.
Sağ.
Çok ilginç.
<laughs>
<laughs> Çok dikkatsizmişiz. Bunu buradan anladık yani.
Bir şey söyleyeyim mi ama? Allah Allah ya.
İlginç.
Bizler logoları bilmiyoruz ha. Bu arada
Aa, kolay geldi sana yani.
tabii ki de soldaki bu arada.
İkisi de kolay geldi sana.
Evet doğru bildik.
Yani aşağı alttakini görüyorum artık.
<laughs> Ben direktle.
<laughs> Zor, bana hep zorları geldi. Hmm, soldaki.
Bu arada doğru. Ben soldaki derdim.
Aynen.
Bildin.
iki bir oldu.
Aa bak şimdi bu. Last'ım.
Kim vurdu şimdi?
<laughs> Ben
<laughs> Vara falan bakalım hemen.
bana bakıyoruz.
Aynı anda vurdum. Tamam hadi sen söyle. <laughs>
Ama zaten bunu...
Ha, bu da e, zor.
Aa.
Her gün görüyoruz ama
Bak. Her gün görüyoruz ama şimdi soldaki nokta... Dur bakayım telefonumu şu anda şey yapıyorum.
ha, zaman şeyin de var yani bir an önce söylemen lazım.
Tamam söylüyorum. Sağ, ben sol. Ya sağ demiştim de.
Ama bence onu bir saniye durdur.
Niye?
Yani sen onu soldakine dediğin zaman ya benim de cevap hakkı doğurmam gerekmiyor muydu? Neyse hadi devam edelim.
Tamam. <laughs> O zaman bir daha.
Sen bastın.
Tamam, hatta bunu sana verdim hadi.
Tamam sen bastın.
Sen söyle bunu.
Abi bu ne ya? Bu çok saçma yani. Orada mavinin renk tonunu koymuşlar sadece.
Bak hayır.
Yani e, he evet.
P'ye bak. Ee, P'ler farklı bak.
Bak şu an bana ipucu verdin sağdaki.
Sağdaki mi diyorsun?
Evet. Ama değil galiba.
Evet, soldaki.
Yanlış.
<laughs> Daha bugün gelirken.
Ha, bu, bu çok kolay oldu ya.
<laughs>
Sana çok kolayları geldi. Şanslısın abi.
Sen ne derdin onu söyle.
Şu an iki bir galiba değil mi? Ya kesinlikle sağdaki tabii ki de.
Tamam, ben önce söyleyeyim. Ben sağdaki derdim.
Yani <laughs> kesinlikle sağdaki tabii ki de.
Tamam. Devam ediyoruz. Hop.
Ha.
Bu aşırı basit. Snapchat kullananlar şu anda aşağıda yorumlarda belirtebilir.
Aşırı basit de yani ben çok fazla kullanmadığım için ama e, soldaki galiba.
Aynı soldaki bu arada. Çünkü kolları olan.
Kaç oldu?
Çünkü diğeri zaten çok boş olurdu.
Kaç kaç oldu? üç iki oldu galiba.
Vallahi evet.
Sen Coca-Cola'yı bildin. Aa, bu çok basit ya. O sağdaki de <laughs> öyle ya.
Sağdaki değil, soldaki de.
Çok saçma. Yok yani çok saçma bir şey oldu.
Bak. Birazdan ekrana gelecek şey.
Bence ben
Bak bu.
yani bunu sen kesin biliyorsun galiba.
Bunu biliyorum, neden bildiğimi de söyleyeceğim.
Bu çok zor oldu ama yani her günde gördüğümüz bir şey. Ee,
Bak burada aslında tek bir ipucu var. Tek bir tane.
yani renk, böyle şekilleri hepsi aynı.
Evet bak, Google bütün renkleri kullanıyor ama bak bak renklere sadece bir tanesini değiştirmişler gibi bir şey var orada.
Ee,
Neredeyse.
ee,
Yani ben öyle biliyordum, şimdi sallıyor da olabilirim ama ben sağdaki diye biliyorum bu arada.
sol soldaki gibi geliyor bana. Evet, G yeşil değildi.
E, sağdaki çünkü L'nin işaret, işaretinden. Bir yerde böyle bir, yani ben bir yerde gördüm onu.
Yeşil.
L'deki şey yani neyi temsil ediyor bilmiyorum ama sadece L'den biliyorum yani.
Evet.
Bu müzik dinleme. Bak müzik dinleme her gün dinliyoruz arkadaşlar, o yüzden.
Her gün dinliyorsan biliyorsun ama bana soldaki gibi geliyor.
Evet, soldaki.
Evet.
Sağdaki biraz çakma spor gibi olmuş. <laughs> Spotify.
Evet. Neyse.
K F C.
Evet, buradan Kubilay'a da selam olsun.
<laughs> Kıbleye selam her gün.
<laughs> K F C. Bu zor. Ben e, şey gibi oldu. Yalnız sadece e, papyonun altındaki beyazlık var yani.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ya.
Onun harici her yeri aynı.
Bu çok zor ha, biliyor musun?
Yani bunu sallayacaksın.
Ama tam ben sallıyorum, sol diyorum.
Yapacak bir şey yok. Şimdi dört tane çizgisi var.
Aa ol bitti.
Yanlış mı bildi?
Yanlış bilmişim aynen. Sağdaki mesela bir şey söyleyeceğim. Neden sağdaki mesela? Ne, ne fark var şu an ikisinin arasında?
Yani papyonun şeyi var. Bir de dört tane çizgi fazla. Evet yani şöyle göz aşinalığı oldu.
Aa, aynen dört çizgi var. Bir de üç çizgi var birinde.
Evet. on beş tane bildim ya. Bitti mi?
on beş tane test yaptık arkadaşlar şu anda.
E, şu an e, dört iki mi?
dört.
dört iki oldu galiba.
dört iki aynen.
Aynen köşeye bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, galiba bu yarışmayı ben kazandım bu arada. Çünkü ben bayağı fazla bildim. Ki zaten sayamadık ama dört, dört iki, dört üç gibi bir şey oldu.
Sayamadık. dört iki falan galiba.
Siz bunlardan hani e, biz de aynı cevabı verdiyseniz aşağılardan, e, aşağıdan yorumlar kısmından söyleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Uğur abiyle <laughs> yeniden <laughs> görüşmek üzere.
Bu sefer ben kazanacağım. <laughs> Bakalım.
Hoşçakalın.